Karagöz mü?
Arkadaşlar merhaba. Mırmır tuttuk.
Çok güzel ha maşallah.
Ortalama otuz santim civarında. Yemimiz teke. Herkese rastgele. Mırmır.
Mırmır mı? Aa, çok güzel ya.
Ha, mırmır vallahi bak.
Devamı gelsin inşallah.
Teşekkürler, size de rast gelsin.
Neyle tuttunuz abi yem olarak?
Teke. Şu kovanın içinde teke var, onunla tuttum.
Tekeyle.
Arkadaşlar bir mırmır aldım. Ama bu biraz limit altı. Bunu suya iade ediyoruz. Bu balığı yeğenim Öykü Karataş için suya iade ediyorum. Büyüsün de gelsin. Rastgele dostlar. Arkadaşlar.